Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. O çok istediğiniz, şu evi bize gezdir dediğiniz köy evimizi size bugün gezdirme kararı aldık.
Köy evimiz.
O linçlendiğimiz, o bu evde nasıl kalıyorsunuz dalga geçtiğiniz evin ne kadar güzel olduğunu bugün bu video ile size göstereceğiz.
Herkes
Bu ev organik.
Heh.
herkes kendinden dalga geçer.
Aynen. Şimdi göstereceğiz nasıl olduğunu.
Yani.
Hadi gidelim hep birlikte. Evim, evimizin heh, girişine geldik şu an.
İşte evimizin girişi. Evet.
Şatonun kapısını açtım.
İçerideki samimiyeti, doğallığı, her şeyin eski eski köy evini size şimdi şimdi gösteriyoruz.
Köy evi, ahşap,
Gelin.
tahta, salonumuz.
Burası salonumuz.
Burası salonumuz.
Burada çay, çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz.
Valla varmış şu an bu evde şu an bak bu samimiyet var ya. Şu şu samimiyeti yemin ederim villalarda kimsenin bulma şansı yok.
Huzur, huzur.
Kimse de yok. Kimse birbirini göremiyor bile.
Bir doktor arkadaş gelmişti bize.
Ya.
Demişti ki niye sıkılıyorsun? Yeter ki sen insan ol. Ev önemli değil.
O o o anını anlatır mısın bir?
O anım bir dişçi doktor arkadaş geldiydi köy yanımıza sohbete. Ben sıkıldım, utandım daha doğrusu. Utanma dedi, niye utanıyorsun? Biz senin insanlığın için geliyoruz. Yani ev için gelmedik yanınıza. Ben de o zaman teşekkür ettim. Çok mutlu oldum, sevindim. Öyle işte.
Aynen. Hani adam adam demiş ki niye niye demiş utanıyorsun evin eski diye demiş işte görüyor musun? Senin biz senin insanlığın için geliyoruz yanına demiş. Şöyle gidelim. Bakın şu burası burası benim favorim ya.
Burası da benim mutfağım.
Oturma odamız, mutfağımız ya. Burası burası benim favorim.
Köy mutfağı.
Allah aşkına çek ya. Lan dalga geçtiniz. Neresi utanılacak buranın? Çek baba ya.
Şömine.
He? Bak şömine.
Şöminemiz bile var yani.
Tarih öncesi, tarih.
<laughs> Şöminemiz bile var. Çek şunu. Baba bu ne?
Bu fener. Gaz, gaz feneri.
Şey olmadığında mı ışık?
Işık olmadığında eskiden lamba yoktu, gaz, cereyan yoktu.
Eskiden ışık olmayınca bunu kullanıyorduk.
Mecbur. Bundan şey, köye gitmek için gece.
Misafirliğe gidiyorsun ya komşuya.
Ha.
Bunu alıyorsun eline gidiyorsun.
Ha.
Bakın burada gurur köşemiz. <laughs> Dedem. Bakın dedemle babaannem. Bakın şurası, bak şu resim var ya.
Babaannemin annesi dedi.
Şu resim şurada çekildi. Şu köşede. Ya. Şimdi gel öbür odalara gezelim. Gelin. Bakın.
Burası, burası, gelin.
İşte.
<laughs> Burası yatak odası.
Yatak odası. <laughs>
Bir, bir de ka- kalite kaliteli olmasa bile yani hoş, güzel.
Kaliteli yataktan rahat rahat.
Kalite önemli değil, mutluluk önemli.
He, he, işte bu. Mutluluk önemli ya.
Kalite.
Ay ay ağzınızı öpeyim ya.
Yani.
Benim odama gidelim. Her zaman benim odamda, her zaman benim odamda bu olacak abi.
İlla ki.
Bu, bu olacak.
Bu gurur kaynağımız. Hiç eksilmez buradan.
Ir, Irmağın akışına ölürüm Türkiye'm. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Baba şey soracağım sana ya.
Ne?
Ee, bu ev ne zaman yapıldı? Bu evi kim yaptı?
Bu ev dedenler yaptı. Selvet dedem, Hasan dedem. bin dokuz yüz altmış yedi.
bin dokuz yüz altmış yedide yapıldı. bin dokuz yüz altmış yediden beri bu ev aktif yani.
Aktif.
Evet.
Ahşap, hep, hep ahşap değil mi?
Ahşap, ahşap.
Evet.
Yani işte bu ya. Allah aşkına abi. Hani şu an var ya bu videoyu bu evde utanılacak hiçbir şey olmadığı için çekiyorum.
Niye utanacağım ya?
Yani.
Utanılacak neyi var canım?
Bu dede hatırası.
Ya hani yorumlara yazmışlar diye o evde nasıl kalıyorsunuz?
Herkes
Dalga geçtiler. Şatonuz hayırlı uğurlu olsun. Abi ben mutlu olduktan sonra benim bu evde huzurum varken benim milyonlarım olsa ne olur huzurum olmadıktan sonra. Benim burada param yok, pulum yok.
Yani yet.
Evim böyle kötü ama abi ben mutluyum. Dünyaları bana verseler ben değişmem. Siz değişir misiniz? Değişmeyin.
Ya yok, yok, yok.
değişmem. Belki de herkes senin mutluluğun kıskanarak söylüyor.
Param olsa ben de yaparım güzel ev. Ama o zaman altmış yedide burada ne yol var ne iz var.
Yani. Ama
Atlarla, eşeklerle taşınmış. Ağaçlar, kütükler, tahtalar. Elle biçiliyordu, elle. El hızırları vardı eskiden. Hmm. Bu tahtalar hep elle biçilmiştir.
az önce babamdan çok bir bilgi geldi. Neydi o? Kim kim kalmıştı bu evde? <laughs> Bir makara yapmıştık ya dışarıda.
Topal Osman.
Topal Osman'la kim?
Atatürk.
<laughs> Bu evde Topal Osman'la Atatürk kalmış zamanında. <laughs> Hay arkadaş ya.
İşte bu yanlardaki beton gözüken şeyler de dolma beton yani.
Tamam.
Bu dere kumu. Bu hep atın sırtıyla çekilmiştir. İnsanın sırtıyla.
Hey yavrum be.
Yani.
Burası da Burası da <laughs> Mu çıkış, yang yang
Çıkış, çıkış, evet. Acil, acil.
Yangın merdiveni.
acil çıkış. Yangından kaçarken buradan ka-
Baskın, baskın oluyormuş eskiden ya.
<laughs> buradan çıkınca çıkarsan yangına daha çok yanıyor.
Yok yok, buradan baskın oluyormuş eskiden ya.
Tavana saklanıyorlarmış.
Ha.
Yani.
Tabii tabii.
Oo, efsane bilgi.
Yani bu eskiden şeyler çok geliyormuş. Sen öyle e, çeteler, çeteler basarmış köylere. Buradan yangın bacadan çatıya, çatıdan ormana.
Oo, bak çok efsane.
Evet, efsane tabii.
Bak şöyle manzaramızı şu camdan harbi çekebilir misin?
İşte bu cami yerinde dedem vermişti, hibe etmişti köyün Allah.
Hmm. Şöyle de güzel bir yeşilliğimiz var be. Bakın arkadaşlar. Geliyoruz buraya, sabah kalkıyoruz. Oturuyoruz. Oturuyoruz. Ben buraya otururum.
Masamızı çekelim.
Baba oraya oturur.
Baba otur.
Baba oraya oturur tabii. Ben her zaman gibi mutfakta kettle elimde. Demlik.
Değil mi? <laughs> Tava.
Demliğim elimde. Ben uğraşırım bunlara çay yapmak için.
Bardak.
Bardak, şu bu, onlar yer hazırca oturur orada.
<laughs> Burası da şey köşe.
Niye ben hiç yardım etmiyorum? Ayıp. Bana şimdi şimdi
Ediyorsun, hasta olduğum zaman ediyorsun. Buna bir şey diyemem.
Yarın bu, bu konuşmanın sonu adliyede biter. <laughs> İşte arkadaşlar.
Ama biz kahvaltı yaparken ki albümümüz.
Bakın burası Çelik çocuk.
çeliğimiz çocuğumuz.
En büyük abim. Ondan bir küçüğü. Oğuz abim puslu. Bu Menekşe yengem Ziya abim. Bakın bu benim küçüklüğüm. Ya.
Bu bebek.
Dedim ben.
Bu da bu da pa- patozcu. <laughs>
Bu da dede.
Tozcunun şey.
Bakın e, fakir dediyiz ya, fakir değiliz bak.
Fakiriz. Fakir olmayan ne oluyor?
Bak bak bak.
Fakirlik ayıp değil ki.
Bak. Bak görüyor musun?
Fakirlik ayıp bir şey değil.
Bir bu var, fındık sonu borcu, bunu aldık. <laughs> Evi yeniden yapmaya başladık. Televizyondan başladık.
Onu da nasıl ödeyecek diye düşünüyoruz taksitle.
Taksitle.
<laughs> Ama ve lakin mutluyuz.
Öderiz onu biz.
Bizim mutluluğumuzu kıskanmaya devam edin arkadaşlar.
Mutluyuz, evet. Evet.
O kötü yorum yazanlar var ya, ama bizim yanımızda olanların kalbinden öpüyorum.
Öpüyoruz.
Allah razı olsun.
Herkesle.
İşte dediğimiz gibi çok istediniz, şu evi bize bir gezdirin YouTube'da dediniz.
Herkesten Allah razı olsun.
Gezdirdik. Çok teşekkür ediyoruz videonun sonuna kadar geldiyseniz. Videoyu beğenip abone olmayanlar da abone olun. Lütfen. Bak unutuyoruz abone olmayı. Abone olun. Daha güzel videolar gelecek. Daha efsane videolar gelecek. Teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın.
Eleştiri yapanları da seviyoruz.
Aynen.
Yapsınlar. Önemli değil.
Eleştiri yapın. Güzel eleştiriler yapın.
Eleştiri olmazsa iş olmaz.
Ama kimseyi incitmeden kanalımıza da abone olun.
İncitmeyin.
Bizleri unutmayın. Sizden aboneliği bekliyorum. Bizi takip edin ve sizleri seviyorum. Kuzularım.
<laughs> Baba hazır bak, yakaladım orayı.
Başka
Babama ben bir şey söyledim, babam böyle yaptı. <laughs> Baba, takipçilere ne söylemek istersin?
takipçilerime daha ne diyeyim? Her zaman dediğimiz olaylar. İşte videomuzu çektik, evimizi tanıttık. Bizi de tanıdınız. Biz de sizi tanımak istiyoruz.
Kocaman bir aileyiz.
Abone olun.
Mutluluğumuzu paylaşalım hep beraber.
Yetiyor.
Hepinizi seviyoruz.
Evet.